Yar bana bir eğlence. Aman bana bir eğlence.
Sabah sabah bu ıssız adada eşkıyanın ne işi var? Ne diyorsun?
Yar bana bir eğlence. Aman bana bir eğlence.
Bu adam ne diyor ya? Hacivat, bu adam senin işini kapmış.
Bu adam kim?
Kel kafalı papaz Oğuz.
Sanki yalvarırım bir eğlence diyor gibi.
Yazıklar olsun. Adam manastırdan o kadar sıkılmış ki kafayı yemiş, bize yalvarıyor.
Yar bana bir eğlence.
Anladım anladım. O kadar yalvarmana gerek yok. Geliyorum papaz efendi. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Papazdan selamun aleyküm sesi duyunca çok tuhaf hissediyorum.
Allah'ın esenliği sizde olsun. Bunda ne var ki? Rahat uyudunuz mu?
Çok iyi uyudum. Ama uyumaya çalışırken kafama bir şey takıldı. Sorabilir miyim?
Olur.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Futbol için mi soruyorsun?
Sizin dininizde değişik takımlar var ya. Şey, e, ka- Katolik miydi? Ortodoks muydu? Öyle bir şeydi galiba.
Mezhep mi sormak istiyorsun? Mezhep ayrı, takımlar ayrı. Nasıl böyle soru sorarsın? Çok ayıp.
Nesi ayıptır? İnsanlar beğendiği birini seçer. Sonra çok fanatik olurlar. Sonra aralarında çok fena kavga ederler. Çok benziyorlar.
Bence bir bakımda doğru söylüyor. Ben Ortodoks papazıyım.
Öbür takımda ne fark var?
Biraz farklar var ama pek farkı yok gibi. Genelde Katolik papaz beyaz elbise giyer, Ortodoks ise siyah giyer.
Bak bak bak. Ben sana demedim mi takım olduğunu? İşte takım elbiseleri farklı.
Yeter ya, papaz değerli bilgiler veriyor. Saygısızlık etme, kafamızı karıştırıyorsun. Lütfen devam edin.
Bunun dışında İsa Mesih'in doğum gününü Katoliklerden yaklaşık iki hafta sonra kutluyoruz.
Fazla farkınız yoksa neden birbiriniz ile tarih boyunca o kadar tartıştınız ve sonunda savaştınız?
Aslında İsa Mesih böyle Ortodoks imiş, Katolik imiş hiç bahsetmemişti. Hatta kendisinin Hristiyanlık dininin kurucusu olduğundan bile hiç bahsetmedi.
Olur mu ya? Öyleyse nasıl Hristiyanlık dini ortaya çıkabilir?
Tanrı dinleri yaratmadı. O gerçektir. Onun dine ihtiyacı yok. Hristiyanlığı dini kalıbına sokan İmparator Konstantin'dir.
Ne diyorsun? Sizin padişahınız bilirse kellen anında gider.
Bu yüzden beni sürgün ettiler. Ama bu bir gerçek. Tarih bunu ispatlıyor. İsa Mesih de o dönemin din adamlarını hep azarlıyordu. Tanrı'nın adını kullanıp kendi ceplerini doldurmaya çalışanlara dayanamıyordu. Bir de halkı Tanrı'ya yöneltmek yerine kendi egemenliğin altına çekmeye çalışanlara tahammül edemiyordu.
Tıpkı benim gibi.
Ne senin gibi? Sen hep Tanrı'nın adını kullananlar tarafından dolandırılıyordun. Seni aydınlatan bendim. Ne kadar çabuk unutuyorsun.
Ama para göze en sert karşılığı veren ben değil miydim?
Tamam tamam. Ee sonunda ne oldu?
O açgözlü din adamları tövbe ettiler değil mi?
Ne tövbesi ya? İsa'yı çarmıha astırıp öldürdüler.
Vay namussuzlar. O zaman din adamları da çok fenaymış.
Ee, sonra ne olmuş?
Bu kadar dik kafalı insanlara karşı çarmıhta son nefesini verirken onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onları bağışla demiş.
Kendisini haça gerdirenler için mi? Vay be, ben olsaydım var ya, anında çarmıhtan inerdim, kafamla onların ağzını burnunu kırardım.
Sakin ol. O senin gibi kabadayı değil ki.
Ee, sonra ne oldu?
Canını verdi, öldü.
Ben anlamıyorum. Tek sözüyle fırtınalı denizi sakinleştiren, hatta ölüyü bile dirilten birkaç çapulculardan kendini koruyamaz mıydı? Doğaya ve yaşama hükmedebilecek güç elindeyse neden kendi hayatını bu üçkağıtçılara teslim etsin ki?
Acaba neden? Kesinlikle bunu Hazreti İsa isteyerek yapmış olmalı. Zorla kimse Hazreti İsa'yı çarmıhta öldüremez.
Bu olay gerçekten çok ilginç. Kesinlikle burada örtülmüş bir gizem var.
Gerçekten çok ilginç değil mi? Size bir gün vereceğim. Neden Hazreti İsa kendi isteğiyle çetin ve acılar dolu çarmıh yolunu seçti?
Eğer bu sırrı çözersek Papaz Bey yarın bizim için özel bir yemek yapabilir misin?
Bursa'nın çok meşhur İskender kebabı olmaz mı?
Neden olmasın? Üstüne bol kaymaklı künefe de veririm.
Oho Hacivat, ne yaparsan yap. Kesinlikle bunun cevabını buluyorsun.
Size bir gün veriyorum. Sizi baş başa bırakıyorum. Yarın görüşürüz.
Hazreti İsa neden çarmıh yolunu seçti?
Hazreti İsa neden çam yolunu seçti ki?
Bir insan rahat bir hayat varken çetin bir yolu seçerse kesinlikle bir sebebi vardır.
Ya adam, meraktan çatlayacağım. Sorunun cevabını bulmak yerine neden soruyu tekrarlayıp duruyorsun? Allah Allah.
Ya adam, beni sıkıştırma, kafamı çalıştırmaya çalışıyorum.
Çalıştır, çalıştır. Yarın nihayet İskender kebabı yiyeceğiz. Yanında da künefe. Oh, çıtır çıtır sıcacık etlerin üstüne bol bol tereyağlı İskender. Ah, ah ölüyorum. Bir de bol kaymaklı. Neyse devam et.
Dur dur, kafamı karıştırıyorsun. Dedektif Hacivat'ın gözünden hiçbir şey kaçmaz.
Bu ne ya?
İşte detektifin cebinde olmazsa olmaz bir alet. İşte büyüteç.
Sen yine hava atıyorsun. Hava atmayı bırak. Cevabını bul. İskender, künefe bizi bekliyor.
Bu sorunun çözülmesi için en önemli şey beş N bir K.
Cevabını bul. beş ne, bir K da ne?
Vay vay vay. Eline hiç mürekkep değmemiş. Ey köylü çoban. beş N bir K nedir anlatayım. Ne zaman, nerede, ne, kim, ne için, nasıl? Bu soruların cevabını bulursak bu olay çözülmüş olacaktır.
Vay be, gerçekten mürekkep işe yarıyor.
Bu yüzden ne demişler? Eğitim şart.
Palavrayı bırak, hemen başlıyoruz. İşte ne zamandan başlıyoruz?
Hazreti İsa'nın öldüğü gün hangi gündü? Saat kaçta öldü?
Ne bileyim, olay çıkalı yaklaşık bin üç yüz yıl geçmiş. Hangi gün, hangi saat olduğunu nereden bileceğiz?
Ah ah taş kafa, papazdan İncil istesene.
Ya İncil değiştirilmemiş miydi?
Sana kulaktan dolma bilgilere inanma diye nasihat vermedim mi? Asla unutma diye o kadar sert vurduğum halde hala hatırlamıyor musun?
Şimdi anlıyorum, hemen getiriyorum.
Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği gün Yahudilerin fısıh denilen bir bayramıymış.
Fısıh bayramı. Bu da ne?
Çok kolay. Hemen sanal hocamıza soralım.
O da ne? Sen sihirbaz mısın? Cebinde neler var?
Donanım çok önemli. İşte bu akıllı telefon.
Telefon da nedir?
Nasıl anlatayım? Sesi uzağa götüren araç.
Böyle şeylere ne ihtiyaç var? Bağırırsam sesim çok uzağa gider.
Sana ne diyeyim? Boş ver. Hemen tıklıyoruz, cevabına bakalım.
E, bir şey çıktı mı?
Fısıh bayramı eşittir hamursuz bayram. Tanrı'nın İsrailoğulları kölelikten kurtarmak için on belayı Firavun'un üzerine musallat eder. On belanın sonuncusu her evde ilk doğan çocuğun ölmesi olduğundan Musa Tanrı'ya iman edenlerinden evin giriş kapılarını kuzunun kanıyla işaretlemeleri istendi. Bu son bela onların evine dokunmadan üzerlerinden geçecekti. Bayramın adını Firavun İsrailleri özgür bıraktığında İsrailler ekmek hamurunun mayalanmasını beklemeden terk ettiler. Bunu anmak adına hamursuz bayram boyunca mayasız ekmek yenir.
Neymiş ya? Hemen cevabını veriyor. Hocayı ufacık kutucuğa sıkıştırmışlar. Ne kadar yazık.
Nesi yazık? Hocanın asıl işi insanı aydınlatmak. Ne güzel iş yapıyor. Boş sözleri bırak. Sen bundan ne anladın?
Son bela ilk doğan çocuğun ölmesi olduğu için Hazreti Musa evlerini kuzunun kanıyla işaretlemelerini istemiş.
Bana da öyle geliyor. Kendisi anlamıyor mu? Neden illa kuzunun kanıyla işaretlenmesi gerekiyor?
Son bela ilk doğan çocuğun ölmesi olduğu için Hazreti Musa evlerini kuzunun kanıyla işaretlemelerini istemiş. Bu olay çok ilginç geliyor.
Hayret verici. Mürekkebin bir damlası bile değmeyen bu çocukta ne var? Nasıl oluyor bu?
Belki de o evde yaşayan ilk doğan çocuğun yaşaması için onun yerine kurbanın ölmesi gerekebilir. O zaman Tanrı herkese tam eşitliği sağlamış olabilir.
O zaman Hazreti İsa'nın öldüğü saat suçsuz kuzunun kanının döküldüğü saat miydi?
Biz de kurban kesiyoruz. Çocukluktan bunu hissetmiştim. Ben günah işlemezsem kurbanın kanı dökülmesine gerek kalmaz diye.
Kölelerin özgürlüğe kavuşması için bir kuzunun kanı dökülmesi gerektiği gibi bizim günahlarımızdan özgür olabilmemiz için Hazreti İsa canını verdi, kanını döktü.
Bunun için kuzu gibi herhangi bir tepki göstermeden çarmıhta onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onları bağışla diye dua etti. Ah ah, bunu bilmiyordum. Ah, hık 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 hık.
O kadar büyük güce sahip olduğu halde kurban olmayı seçti. Hazreti İsa bizi ne kadar sevdin.
Ben buna layık değilim. Ben bir günahkarım.